Ben Ayrazi.
Merhabalar arkadaşlar, ben İbrahim.
Ben de Ayrazi.
Bugün size yılbaşı ağacımızı süsleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada diğer kanalımızı, Instagram sayfamızı desteklerseniz çok mutlu oluruz. Sizleri çok seviyoruz.
Evet, sesleri çok seviyorum.
Söz annemizde.
Şimdi Ali Necati ile babası bizim için yeni yıl ağacı süsleyecek.
Evet.
En son ışıl ışıl olacak evimiz.
Evet. Evet.
Haydi o zaman başlayalım.
Başlayalım.
Heh.
Arkadaşlar bakın ben pembe süs almıştım.
Bakın arkadaşlar, Ali Necati pembe süs almıştı. Ben de sarı süs almıştım. Etiketleri bile üzerinde.
Evet, ağacımıza en son bunları takacağız Ali Necati.
<laughs>
Çok güzel olacak ağacımız.
Şöyle kırmızı kırmızı toplarımız var. Sizler de görün. Ta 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 tam.
Ay çok güzeller. Çok güzel bir ağaç olacak şimdi.
Değil mi? Çok şirinler. Aynı zamanda ışıklarımız mevcut. Bunu en son taktığımızda görebilirsiniz.
Say bakayım topları Ali Necati. Kaç tane var onun içinde?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir sürü.
Şöyle.
Bakar mısınız şunlara? Çok güzelmiş renkleri.
Şunlara bakar mısınız? Ta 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 ta.
Ay çok tatlı şeyler almışız. Noel Babalı.
Evet, şöyle yakından gösterebilirsin annesi.
Ali Necati. Bak hediye kutuları da var içinde. Asılacağız bunları. Al bakalım.
Ve, ve sonunda da bir sürpriz var. Onu göstermeyelim. En sonunda gösterelim isterseniz.
Evet, onu en sonunda açacağız.
Tamam.
Ya.
Parçalarımızı şöyle çıkarmaya başlayalım.
Ali de kutuları açsın, poşetleri açsın, yanına koysun istersen hazır olarak.
Tamam.
Tamam.
Al Ali Necati, sen bu kutudaki toplarımızı da çıkar.
Anne önce ben bu koy.
O ışık, onu ver, onu en son koyacağız patlamasın.
Tamam. Al.
Heh, onu en son, bu patlayabilir anneciğim. Rengarenk ışıklar budur, takacağız bunu. Sen bunu aç, babanın yanına koy. Sonra bunu aç.
Nasıl?
Aşkım, ben de diyorum ki bu niye böyle çalı süpürgesi gibi
Nasıl?
Bağlanmış kenarlarına, evet onları açacağız. Biz ilk defa aldık yeni yıl ağacı. Ali Necati çok istiyor diye.
Çok istedi.
Yoksa almamıştık hiçbir yıl vallahi. Heh, onu açacaksın, babana hazır şekilde bulunduracaksın bebeğim.
Açamıyorum.
Sanırım buradan açılıyor. Heh, al bakayım toplar burada.
Şöyle bir şey mi? Ya da şöyle yapacağız.
Bakalım bakalım.
Ya da şöyle yapacağız.
Bence bak. Evet, babamızla birlikte şimdi Ali Necati çok güzel bir Noel ağacı süsleyecek. Çok güzel süsler almışsın Ali Necati. Sen de beğendin.
Şöyle şöyle dallarını açıyoruz.
Evet, önce dallarımızı açıyoruz. Aynen. O iplikleri çıkarırsak ağacın hepsi düşer.
Anladım.
Yoksa o kadar sıkı yapmazlar.
Tamam.
Tabii. İki tane şöyle bağlarlar, atarlar bence.
Harbiden. Vallahi harbiden.
Ağacın boyu da Ali Necati'nin boyu kadar.
Baba, bana yardımcı olsana.
Getir göster bakayım arkadaşlarına. Ali Necati hiç yardım etmiyorsun.
Gel şöyle benim gibi yapsana dallarına. Bak bir sürü dal var.
Hadi gel sen de babana yardım et bebeğim.
Şöyle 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 açalım oğlum. Tamam bak böyle böyle.
Ay çok güzel bir ağaç olacak.
He. He.
Açamıyorum.
Evet, biz bunu salonumuza koyalım.
Efendim?
Açamıyorum.
Burada kalsın sonra.
Ben açıyorum.
Aslında
Bakayım. Ay bu da çok güzel. Sen mi beğendin Ali Necati bunu, baban mı? Doğru söyle.
ben.
Gel, çok tatlı. Hadi bakalım.
Bunu da onları da bana at.
Ayağa kalkabilirsin istediğin <laughs> zaman.
Anne onu da bana at.
Ali Necati.
O da bana atsana.
Al bakalım. Al bakalım.
Hmm.
Korku korkman gerek yok.
Hmm.
Ay ne kadar güzel bir ağaç. Ali Necati ağacın yanında dursana, boyun kadar var mı bakalım. Geç hele yanına. Aa, Ali Necati'nin tam boyu kadarmış.
Boyu kadar.
Ne yapıyorsun bebeğim?
Bak şimdi ne yapacağım.
Oo, ne güzel hareketler öyle.
Şunu pek yapabilir misiniz arkadaşlar?
Arkadaşlar siz bunu yapabilir misiniz? Ali Necati'ye bakın neler yapıyor.
Bu hayatta onu yapabilir misiniz siz? Peki siz?
Evet.
Peki sana bir şey soracağım Ali Necati. Sen bu hayatta bunu böyle açabilir misin?
Açamam.
Açamaz, açamaz, açamaz.
Aç ya.
Ali Necati. Şunları gel bir senin üstüne atayım hele. Gel gel şöyle bir yapayım bakayım üstüne.
Al şurada.
Şöyle sarılalım bakayım. Dur. <laughs>
Al şuraya.
Dur. Ali'yi de süsleyeceğim arkadaşlar. Ha, senin Noel Baba. Ağaç niyetine Ali Necati'yi süsledim ben.
Tamam. Bu tamam aşkım.
Babası.
Baksana.
Efendim bebeğim? Vay süper olmuşsun.
Çok güzel oldun.
Ben böyle kalıyorum.
Aşkım bunda bir tane daha mı olması lazım?
Aa, bunu da tak. Kalk sen de tak.
Tek tek asalım.
Hadi babanı sen de al söyle. Geç su takıyormuş oğlum. Tak bakalım anneciğim.
Tak bakalım babacığım.
Aç şimdi.
Göster arkadaşlarına da.
Şunu aç şimdi.
Şöyle yapacaksın, açmıyorsun.
Aç bakalım.
Şöyle yapıyorsun bak.
Heh.
Şuradan şöyle asıyorsun.
Heh. Açmana gerek yok. Aynen.
Evet.
Bir tane de ben asayım ya.
Tabii.
Bir tane de ben asayım. Bak şöyle Aliş. Böyle tutuyoruz burasını.
Tamam, ben de küçükten alayım.
Ah.
Şuraya astık. Çok güzel.
İki tane var.
Birini çek, şey yap oğlum, çıkar.
Topları Ali Necati beğendi arkadaşlar. Noel Baba'yı Ali Necati beğendi. Bu ağacı Ali Necati istedi böyle.
Bir tane alayım da ipi yok.
Ha, burada da Noel Baba varmış. Hediye kutuları varmış. Bunları da açalım. Al bakalım onun içinden bir daha.
Ha, bunlar üçlüymüş herhalde aşkım.
He, olabilir en üstüne. En üstüne küçüğünü takıyorsun ya.
Tamam. Tamam. Bu kalsın, bunu en son takalım, tamam mı oğlum?
Aa, bir tane var.
Evet, ay küçük buldu Alişim.
Çünkü bir tanesi yok.
Bakalım bakalım. Öğretelim. Bakın arkadaşlar böyle alıyorsunuz. Değil mi Ali Necati? Söyle bakayım.
Böyle alıyorsunuz, takıyorsunuz.
Evet. Alıyorsunuz, takıyorsunuz.
Ay çok tatlı yaptın.
Alıyorsunuz, takıyorsunuz.
Elimi ne yaptım bak.
Bakabilir miyim ne yapmışsın? Sim yapmışsın. Ay şunun güzelliğine bakar mısınız?
Aa, daha şunlar da var.
Senin gibi olmuş. Ali de Noel Baba oldu.
Hangisini açalım, bunu mu?
Önce onu açalım.
<clears throat> Tamam.
Ben de şunu açayım sana hazır.
Tamam.
Dur aşkım. Ali yatmakla meşgul. Yoruldun mu?
Yoruldun mu babacığım?
Yoruldun mu bebeğim?
Ben görmedim.
Ama çok çok az kaldı kardeşim.
Oo, ne yapıyorsun anne? Ali e, sevgi pıtırcığım benim. Oy öpeyim. Oh.
Oo, bakar mısın?
Ay çok güzel.
Çok güzel bir şey.
Şuna bakın şuna. Bunun da içinde hediye kutuları var. Aa, bakabilir miyim?
Şöyle bir şey.
Aa, çok güzel. Bunu böyle doluyoruz.
Doluyoruz.
Evet, şuradan başlıyoruz.
Tamam.
Şöyle. Heh, getir babası böyle doluya doluya. Sen de oradan dola. Böyle S şeklinde.
Tamam. Şöyle mi?
Aynen. Heh. Oradan. Buradan.
Şöyle.
Aynen.
Tek tek asıyoruz.
Evet, davul Aliş. Şuna bak. Küçük bir davul.
Küçük davul.
Aa, neydi bunun adı?
Evet.
Kozalak.
Kozalak.
Koza. Bak hele biliyor.
Bak Ali geliyor.
<laughs> Duydun mu? Ben bilemedim, Ali bildi kozalak.
Şunları nasıl yapacağız?
Şunlar küçük hediye kutularıymış.
Bu ne ya? Bu nereden düştü?
Burada.
Ali, şunun güzelliğine bak.
Şöyle.
Heh, Noel Baba'yı da ver bak yanında. Bak yanında. Evet arkadaşlar, şunların şirin, her şeyin küçüğü çok güzel. Almazsak olmaz.
Baba ben bunları çok seviyorum.
Bir tanesini vereyim sana. Hadi bir tanesini al ama gerilerini asalım. Sonra Noel ağacımız bomboş kalır.
Bomboş kalır.
Ben...
Hiç güzel olmaz.
Bak buraya davul astık mesela.
Heh, babası şu davulu da as.
Tamam.
Heh.
Aa.
O davulu da şöyle mi?
Ama onların hepsini alma. Onları buraya koyalım. Senin zaten ağacında dursunlar. Getir. Senin ağacında Noel günü.
Anne sen sayabilir miyim?
Hadi say bakalım.
Bir, iki,
Şöyle
üç,
Üç, dört.
bağlayayım.
Bunlar senin hediye kutuların, tamam mı aşkım? Buraya asalım, altına kaybolmasın, sen bunları alırsın.
Salladım ya şurada.
Terledin mi? Tamam, sıcak. Aa, çok güzel oldu. Çok güzel oldu babası.
Isını da tekrar
Evet. Evet, şimdi ışığımızı da takacağız.
Takacağız onu.
Çok güzel oldu zaten.
Şimdi acaba benim boyum uzun olacak mı? Şimdi benim anne zıplayınca benim boyum, boyum uzun oldu mu?
Evet, baban şimdi onun hepsini saracak ona. Bilmem, bir zıpla bakalım. Oy. Ben ağaca bakacağım.
Oldu değil mi?
Ay, bakar mısınız rengarenk ışıklarla.
Huu!
Şunu da şimdi oraya koyabiliriz yakınına.
Tamam.
Ben yardımcı olayım mı?
Yok aşkım.
Ali.
Evet, başardık.
Şimdi sürpriz.
Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Evet.
Hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman iki, bir,
Üç, iki, bir.
sıfır.
Üç, iki, bir, sıfır.
iki, bir, sıfır.
<laughs> Patladı.
Başardık. La
Evet, ağacımız da güzel oldu.
Nasıl oldu?
Nasıl?
Güzel.
Beğendin mi? Evet arkadaşlar, ağacımızı da süsledik.
Mükemmel bir şey oldu. Arkadaşlar beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Çok terledim.
Aliş, konfetiyi patlattık mı? Şunu da patlatalım.
Ama sen terledin ya aşkım.
Ya olmaz mı daha?
<laughs> Olmaz. Yok. Ters yaptık ya.
Aa, arkadaşlar konfetiyi deldim.
<laughs> Bir şey olmaz.
Konfetiyi deldim.
Bir şey olmaz. Bu patladı gitti zaten. <laughs>
Şöyle üstünden at Ali'nin bari.
Gel buraya gel.
Gel buraya gel, üstünden atsın baban.
Gel gel gel.
Gel gel gel, ben de gel.
La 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 la.
Ay.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la
Ay ay ay.
la. <laughs> Demokraside çare tükenmez.
<laughs> Evet.
Güzel oldu.
Bence de dört yüz oldu ya.
Aliş. Bakarsın ışıklar yanıp yanıp sönüyor. Yanına gel bakayım bir. Seni göreyim bakayım. Nasıl ışıklar yanıp sönecekmiş. Bakalım bakalım. Ay, ağacını beğendin mi?
Evet. Ben de boya da güzel güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu ağacımız.
Çok güzel oldu oğlum.
Ellerine sağlık babası.
Böyle olsun. Bu
Rica ederim.
Çok beğendim ben.
böyle olsun.
Bak Ali, bak ışıklar.